Merhaba. Ee, yeni bir resme başlamak istedim bugün ee, ve e, çiçek çalışmak istedim. Floral, floral painting olarak geçiyor İngilizce'de. Ee, çiçek çalışmayı çok seviyorum. Eskiden daha çok çalışırdım. Şimdi biraz daha çeşitlemeye e, başladım. Hemen hemen her şeyi yapmayı, her şeyi çizmeyi ya da boyamayı seçiyorum. Daha iyi oluyor çünkü bu benim alanım. Hani evet bir, bir alanda çok e, mutlu olursunuz çalışırken ama her alanı da yapabilmek gerekiyor. Bu yüzden daha farklı e, objeler veya konular veya işte alanlarda çalışmayı tercih ettim. Ama bugün yeniden çiçeğe dönmek hoşuma gitti. Özlemişim çünkü yani bir, ne bileyim altı yedi yıl önce çok fazla çalışmıştım. Ve bir dönemde orkide çalışmıştım. Çok muhteşem çiçeklerdir orkideler. Çok farklı türleri de vardır. Şimdi bugün e, yine siyah kağıt üzerine, siyah Avrupa fon karton üzerine hafif bir dokusu, greni var. Ve A beş boyutunda, çok büyük çalışmıyorum. E, beyaz bir orkide çalışacağım. Göbeği sarı ve hafif bir pembe ve yaprakları e, koyu açık tonlarda yeşil. E, beyazda bir sıkıntı yok ama sanıyorum yeşil biraz daha e, nasıl diyeyim e, solgun çıkabilir siyahın karşısında ama önemli değil. Şimdi ona başlayacağım. Ee, yine beyazın, beyazın içinde farklı tonlar da var. Saf beyaz değil, gölgelerden dolayı gri tonları var. Şurası ışık alan bölge ve burası ışık alan bölge. Burası oldukça ve şurası. Şu alan çok güzel ışık alıyor. Burası hafif gölge, koyu tonlarda. Bu yaprak neredeyse tamamen açık gri ve orta ton gri tonlarda. Burada da dalgalı gri tonlar var. Ee, şu ortası çok güzel bir fuşya, koyu pembe. Tamamen beyaz. Şurada da çok hafif bir yeşil e, yaprak dibinde bir şey var. Alan var. Çok küçük bir yeşil alan. Yapraklar, iki tane yaprak çizdim. Aslında başka yapraklar da vardı ama gerek yok. Yapraklar şu diplere doğru, özellikle bu yaprakta koyu yeşil. Sonra çok güzel bir degrade ile, bir geçişle açık yeşile doğru gidiyor. Burada da tıpkı e, şundaki yaprakta, buradaki yaprakta olduğu gibi dalgalı. Amanın nereye gidiyorsun çocuğum, kayma. Ee, nerede kaldık? Ay unuttum kelimem, neyse. Ha bu, bu yaprakta da dalgalı bir e, şey var. Yeşil tonlaması var. Şurası açık renk. Şu kısım koyu, şu ortası bir miktar koyu vesaire. Yani çalışması oldukça eğlenceli. Ee, beyaz içinde farklı tonların, yeşil içinde farklı tonların olacağı bir çalışma olacak. Um, bunda alt renk atmak gibi bir şeyim yok. Direkt yaprak yaprak boyayacağım. Hangisinden başlayayım? Şuradan başlayayım bakalım.
Evet, şurası hafifçe koyu. Yani şurayı yanlış çizmişim. Bir de böyle kontrol ettim ama bazen küçük ayrıntıları kaçırabiliyorum. Burası biraz daha yukarıda bir e, kavisle. Şöyle bir dakika bir bakayım. Resmi yine Pinterest'ten aldım. Çünkü resim kaliteleri çok güzel oluyor Pinterest'teki çalışmaların. Bu bir fotoğraf. Resmini hatırlayamadım. Ezekiel diye bir imza atmışlar. Bir e, adamın adımı bilmiyorum ya da Rumuz mu neyse, neyse bu fotoğrafın altında Ezekiel diye bir isim var. El yazısıyla yazılmış gibi. Çok güzel çekmiş. Tebrik ediyorum ve teşekkür ediyorum benim çalışmama katkı sağladığı için. Bu kadar kavis yok burada. Ve burası da biraz daha uzun. Azıcık daha uzun. Bir resme e, çalışırken yapıp bitirdikten sonra tavsiyem biraz zaman geçtikten sonra tekrar bir bakmanız, uzaktan bakmanız. Evet, şimdi daha doğru. Çünkü çok fazla resme e, şey yapınca, odaklanınca görmeyebiliyorsunuz pek çok şeyi. Hatalı çizebiliyorsunuz. Benim şimdi yaptığım gibi buradaki yaprağın çizimini hatalı yapmışım. Daha uzun ve ince bir yaprak. Hatta biraz daha inceltebilirim ama şurası biraz daha kalın, ince değil. Hamur silgim. Hamur silgimin her yerinde de Moi sıpasının tüyleri var ya. Benim öperim sevgili çocuğum benim. Yaramaz oğlum. Moi genç bir kedi tabii. Genç olduğu için atlıyor, zıplıyor. Bazen diğer iki kedime, onlar dokuz yaşında, Moi daha üç yaşında. Diğer iki kedime, özellikle Gofret'i bayağı bir sıkıştırıyor. Oyun oynamak istiyor ama nasıl oynayacağını bilemiyor. Biraz daha yukarıda. Evet. Çok eğlenceli, çok nevi şahsına münhasır. Aslında bütün kediler nevi şahsına münhasır. Moi'cim de evin enerji deposu. Şimdi şurada başlayacaktık değil mi? Buradan da başlayalım bakalım. Kullanacağım, kullandığım boya sulu boya kalemi Derwent'ın watercolor kalem. Şuraya kadar net temiz bir beyaz. Neredeydi? Şu yağlı bir kalem. Bu kalemle çalışmayı daha çok seviyorum. O yüzden grenlerini de kapatır belki. Şununla devam edeyim. Evet, ortasında hafifçe yaprağın yivi var. Orta yivi. Onu sonra gri ile tamamlayacağım. Evet, bu sonuna kadar bu koyulukta götüreyim. Görüyor mu kamera? Ay bilmiyorum, görüyor herhalde, bakamıyorum. Baksam görüyordur ya. Bir dakika, şimdi şuradan görmeye bir parmak. Ha, burasıymış. Evet evet görüyormuş, neyse. Pardon, bu kameranın görüp çünkü bazı şeylerde, çizimlerde kameranın dışına çıkıyor. Fark etmiyorum, kontrol etmiyorum, çizime dalıyorum. Böyle boş boş görünüyor. O da çok komik oluyor da. Bu sefer tam ortalı ayarlamaya çalıştım.
Ee, kameranın çekim biçimini değiştirdim. Bakalım iyi olacak. Bir önceki videoda Moi sıpası izin vermemişti çalışmama. Yani e, özellikle sessiz çalıştığım bölümlerde sürekli atladı, videoyu durdurdum. İşte üzerine yattı, kaldırdım, öptüm, okşadım, sevdim, kızdım, her yolu denedim ama ilgi odağı olmayı seven bir kedi. Yine geldi en sonunda resmin ortasına oturdu. Allah'tan bitirmiştim. İzlediniz mi bilmiyorum. Benim güzel, yakışıklı oğulcuğum. Çok tatlı ama çok seviyorum bu sıpayı ben. Evet, şimdi şeylerini keskinleştirelim. Kenarlarını ve şurayı biraz sivriltelim. Şimdi bu iki boyutlu bir yaprak oldu. Çünkü dümdüz boyadım. Bunu üç boyuta getirmemiz gerekiyor. Üç boyutlu olabilmesi için tonlama gerekiyor tabii. Açık ve koyu alanlar. Bunun için tekrar şununla gösterirsem şurası biraz daha koyu ve ortada güzel bir koyu yiv var. Onları yapacağım. Şurasını. Ama bir çay almam lazım. Çayım herhalde demlenmiştir. Videoyu durdurayım. Çayımı alayım. Geleyim. Burada şuradan durduruyor muyduk? Hayır, bekletiyorduk. Evet. Evet, çayla geldim elimde ama nereye koyacağımı bilmiyorum. Eğer Moya atlarsa üzerine atlayıp da yanmasın ama ne yapsam? Yükseğe de koyamam. Moycim ya. Çok fena bir bebeksin sen. Şöyle koyayım. Herhalde bu tarafa atlamaz. Burada çekim sehpası da var. Neyse, bugün biraz fazla sallanıyorum galiba. Yarı konuşuyorum, yarı yapıyorum. Bu da böyle bir video olsun. Şimdi gelelim tonlamaya. Şurası biraz daha koyu olacaktı. Evet, ama elimdekine göre daha koyu olması lazım. Biraz daha koyu bir gri ton. Sanıyorum bu orta tonla daha iyi olur. Daha net görülmesi için tonlamalıyı normalden daha koyu yapmayı tercih ediyorum. Çünkü çekimde çok belli olmayabiliyor açık tonlar. Evet, şurası. Şu gibi. Bunu acaba grenli tarafında çalışmasaydım mı diye düşünmeye başladım ama neyse, bir de böyle deneyelim, yapacak bir şey yok. Bakalım. Çok fazla boya kullanıp kağıdın dokusunu azıcık yok edebilirim. Grenli kağıtlarla çalışmak çok güzel ama bazen bazı şeyleri çok rahat detaylandıramayabiliyorsunuz. Çünkü kağıdın dokusu ona engel olabiliyor. Ama önemli değil. Şurası orta noktası. Şurada da biraz daha böyle bir güzel bir dönüş var. Birazcık daha koyulaştırayım. Bu kadar koyu değil tabii ama ben daha koyu yapıyorum. Dediğim gibi. Biraz daha belli olsun şu yiv kısmı. Şurası açık. Evet, şöyle.
İyice bastırıyorum. Ki green'ini. Ups, kayma be çocuğum, kayıp duruyorsun sürekli. Hmm. Çok hafif bir şurada. Evet. Koyuca bir ton var. Bu ton ve şu kenardaki daha koyu ton. Biraz yaprağın kenarına doğru götüreyim. Kağıttaki üçüncü boyutu, pardon kağıt değil, yapraktaki üçüncü boyutu biraz daha verecek. Bu tür çalışmalarda en güzel şey kağıdın, pardon, yaptığınız objenin yavaş yavaş boyut kazanması. İki boyutlu sıradan bir boyamadan birdenbire eni boyu ve derinliği olan bir görüntü haline geliyor. Bunu sağlamak çok güzel, eğlenceli bir şey. Basit. Tekniğini anladıktan sonra oldukça basit ve eğlenceli. Buradaki tonlamayı biraz açalım. Videoları kısa çekeyim demiştim ama eğer konuşma yapacaksam tabii pek kısa olmuyor. Bu normalde herhalde on sekiz yirmi dakika falan oluyor. Pardon, yedi dakika ile yirmi dakika arasında değişiyor ama şimdi bu video belki yarım saati geçer. Evet, şurası iyi oldu. Bakalım. Yine çünkü yer yer susup hızlandırarak çekip zamanı kullanacağım. Daha doğru. Evet, şimdi burası. Şurası yeşil. O güzel yeşili şimdi mi yapsam? Tatlı bir yeşil, şu limon sarısıyla başlayayım, sonra koyulaştırırım. Evet. Ya. Colorsoft da güzel. Daha kuruca bir boya drawing'e göre ama güzel bir boya, kat kat çalışabiliyorsunuz. Şimdi dipleri biraz daha koyu. Şununla. Evet. Sonra biraz daha koyulaştırırım ama şimdilik. Biraz yaklaştırayım, belki daha net görürsünüz. Artık detay çalışmaya başlayacağım çünkü. Hı hı. Kaçırdım. Şurayı silmek lazım. Bazı arkadaşlarım videoya niye videolara müzik yüklemedin diyorlar. Bilmiyorum. Söylemeyi bilsem ben söylerdim. Aklıma gelmiyor. Ama sanıyorum yüklesem iyi olur. Belki bu videoda denerim. Şey istiyorum, enstrümantal bir müzik, yani sözsüz bir müzik. Belki bir klasik müzik daha iyi olur ama bir bakacağım bakalım. Bir bilene danışacağım. Tavsiyeler üzerine bir şeyler yapacağım. Şimdi burası böyle bir beyaz, daha şöyle geliyor. Bu koyu. Şuradaki tonlama burada biraz daha koyu çünkü yaprağın dibi burası.
Şimdi bu kadar yeter. Sonra pardon, sonra detaylandırırım. Geçelim diğer yaprağa. Bu ham hali bu. Henüz olmadı. Daha oynamak gerekiyor. Ama şimdilik gölgesi vesairesi az çok oturdu. Şuradaki yeşili iyi. Bu yaprak. Bu yaprağın şu ortadaki yivi tam görünmüyor. Şöyle kaydıralım. Evet, biraz çekeyim bakayım. Evet. Bu yaprak e, koyu tonlarda bir yaprak. Dolayısıyla beyaz değil, gümüş grisi kullanacağım bunda. Neredeydi gümüş gri? Kalemlerin hepsini getirdim yanıma. Şuydu. Neyse, bu aralar gri beyazları çok kullanmaya başladım. Taneyle almayı tercih ediyorum. Set değil. Set boyalarım da var tabii ama çoğunu taneyle aldım. Taneyle de tabii epeyce bir yükselmiş fiyat, neyse. Öyle diyeyim. Ne diyebilirim? Denecek çok şey var da demiyoruz işte. Evet. Bu yaprağı tam alıyor, güzel. Şimdi şu kısım daha açık, uçlara göre daha koyu ama beyaz değil bu yaprak. O yüzden bu bölümleri de gümüş grisi boyayacağım. Sonra şuralarda çok güzel volanlar, dalgalar var. Hı hı. Çok bastırmadan alt renk olarak boyayayım. Şimdi bu yaprakta şu orta yivi yüksekte, bunlar aşağıda, yani çizgileri böyle çekmem lazım ki bu efekti, bu görüntüyü verebileyim. Evet. Bunu koyuluklarda daha rahat yaparım. Ama yine de gözün bunu kavraması için boyarken ve koyulaştırırken bu yönü kullanarak boyamayı yapayım. Biraz beyaz. Uçlara doğru beyaz. Gece başladım yine çalışmaya. Bugün bitirebilir miyim bilmiyorum. Bakacağım. Yoksa bırakırım. Evet, bu tonlama. Hmm.
Evet, biraz kaynaştırayım. Şu kenarlarda da ince beyazım nerede? Bu boyalar çok güzel, sadece daha kalın. Aslında daha iyi, içi daha, içi daha çabuk, pardon, daha kolay kırılmıyor. Daha zor kırılıyor. Ay, cümleleri şaşırıyorum. Yine yine cümleleri şaşırıyorum. Ya Rabbi ya. Konuşamıyorum ya. Halbuki kendi kendime konuşmayı başarabilen bir insanım yani. Hiç problem değil. Bazen yolda kendimi kaybediyorum. Kendi kendime konuşur buluyorum. Ya, yani klasik muhabbet. Sonra neyse Allah'tan kimse görmemiş. Gerçi görebilir yani, ne yapalım. Memleketin delilere de ihtiyaçları var. İhtiyacı var. Beni de öyle düşünebilirler. Neyse, yine konuyu dağıttım. Kendi kendime rahat konuşabilirim ama bu video çekerken çok tekliyorum. Evet, susuyorum artık. Çok konuştum, yoruldum. Biraz çalışayım. Durduruyorum radyoyu. Öpüyorum hepinizi sevgililer. Bye. Heh. Durduruyorum radyoyu demişim. Ne radyosu kardeşim ya? Video video. Bir hata daha tespit ettim. Hem de nasıl bir hata? Yaprağın şu iç bükey değil kardeşim. Böyle dış bükey. Neyle bakmışım, neremle görmüşüm bilmiyorum. Şimdi bir de bunu düzelteceğim ama neyse Allah'tan. Hakikaten ya, nasıl büyük bir yanlış görüş. Şu kısım sevgililer şöyle gelecek, böyle böyle. Böyle bir girişi tamamen ters algılamışım. Negatifi pozitif, pozitifi negatif gibi. Neyse Allah'tan bu çok kolay düzeltilen bir şey. Şimdi şöyle yapalım. Güya sessiz devam edecektim ama bunu fark edince. Şimdi evet, şurası resmen. Allah Allah. Nasıl böyle bir hata yaparsın? Neremle gördüm gerçekten ya. Çok şaşırdım yani, böyle o kadar zıt ki. Neyse. Hani tabii böyle de olabilir. İlla baktığının doğrusu olmasına gerekiyor ama şimdi biraz aynısını ya da benzerini yapayım vesaire falan dediğim için. Evet, şimdi şuradan sanki bir şeyi mi değiştirdim böyle. Birileri geldi. İyi saatte olsunlar. Çiçeği değiştirdi falan. Evet, bu böyle bir şey. Şurada nerede ince? Gel çocuğum gel. Şöyle. Şimdi um, hafif bir volan ve sonra da bombeli bir geliş var. Bu sefer doğru oldu. Gerçekten doğru oldu. Ama bu nasıl bir görmemektir. Çok şaşırdım, çok şaşırdım. Çok şaşırdım, çok ayıpladım kendimi. Evet, diğeri böyle. Şöyle gelecek. Ama ya işte bu bu kadar da tombul değil. Ben bunu bir sileyim, düzelteyim. Sonra sessizce devam edeceğim konuşmadan. Ki oraları hızlandıracağım çünkü çok uzayacak yoksa bu video.
Bitti. Bu sefer daha çabuk bitti. Çok şey davranmadım, titiz davranmadım. Bir sürü de boya kullandım. Klasik kuru boya oldu. Çok öyle realistik bir çalışmadan çok kuru boya çalışması oldu. Çabuk bitirmek istedim. Evet, sonuç bu. Kuru boyada e, siyah kağıt üzerinde de fena değilmiş. Beyaz çalışma ağırlıklı. Yeşil de kötü durmadı. Düşündüğümden daha iyi. Şöyle tuttuğumda parlamıyor galiba. Evet, şimdilik bu işte burada sona erdi. Her birinize selamlar, sevgiler. Bana iyi geceler. Galiba bir oldu. Tarçını şimdi çişe çıkartacağım. Bebeğim etrafında dolaşıp duruyor. Sonra da herhalde biraz daha çalışır uyurum. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi olun, iyi kalın.